Abi herkese merhaba. Bugün Tayland Pattaya'da bir Ladyboy'un evinde kalacağım. Couchsurfing'den buldum kendisini. Konuştuk. Senin için sıkıntı yoksa gelip kalabilirsin dedi. Gayet iyi, güzel bir insan. Işık söndü. <laughs> Neyse, şimdi gidip onunla buluşacağım, tanışacağım. Eğer izin verirse, müsaadesi olursa birlikte video yapacağız. Size Tayland'da durumları birlikte anlatacağız, birlikte konuşacağız. Hadi görüşürüz. Abi böyle çok lüks bir bina. Kendisi normalde bana işte sakının o tip insanlardan falan demişlerdi. Geldim bakalım nasıl bir insan. Çok böyle zengin bir mahallede oturuyor kendisi. Gidelim bakalım görebilecek miyiz? Goodbye. Abi günaydın herkese. Dün söylediğim gibi Ladyboy ablanın evine geldim. Odası böyle. <laughs> Çok küçük bir odası var ama çok cici bir evi var. Tek başına yaşıyor burada. Couchsurfing'den buldum kendisini. İşte yazdım, dedim geziyorum böyle böyle. Kalacak yerim yok. Yardımcı olur musun? Tabii dedi. İstersen yerde yatabilirsin. İstersen tek yatağım var böyle çiftli dedi. Bacı kardeş yatarız dedi. Ben de iyi tamam sıkıntı yok yerde yatarım falan dedim de abi yerde yatılacak bir imkan yok. Balkonda falan bile hani böyle tek kişilik dönemeyeceğim bir alan var. Biz de dedik bacı kardeş yatacaksak olur dedik. Öyle başladık yatmaya. <laughs> O şimdi işe gitti. Kapıyı falan bana bıraktı. Dedi çeker çıkarsın dedi. Çok iyi bir insan. Hani böyle ladyboy diyoruz ama bu Pattaya'daki sokakta duran tarzdaki ladyboylardan değil. Tamamen normal kendine has bir hayatı olan, üniversite okumuş, işte turizmle alakalı, İngilizcesi yüksek, işte yanında başka dilleri de var. Bayağı kültürlü bir insan. Sabah işte çıkıyor 7'de işine gidiyor. Çalışıyor. Akşam 7'de işinden geliyor. Normal bir hayatı var yani. Öyle bizim bildiğimiz işte eve insan getirip takılan, parasını oradan kazanan tarzda bir hayatı yok. Gayet yardımcı olmaya çalıştı. İşte kahven orada, dolabın orada, istediğini ye iç. İşte bilgisayar var dedi. 2 tane takıl dedi bilgisayarlarda. Gayet normaldi. Tabii yattıktan sonra ay üstüme saldırdı, çok kötü oldum ayol falan değil tabii ki. Normal abi uyuduk. Kadın zaten işinden gelmiş, yorgun, bayıldı. Ben zaten bütün gün çanta taşıdım. Yorgunum, bayıldım. Sabah uyandık, işte söyledi. Çıkar çeker gidersin dedi. Biraz muhabbet ettik. Neyse daha anlatırım bir şeyler ya. Böyle yani durum. Burada kaldım. Devam edeceğim. Hadi görüşürüz.
Tabii bu arada abi bana böyle kahve bardağı hazırlarken böyle aşklı meşkli sözlerle hazırlamış. Ama tabii biz dün akşamdan konuştuk. Hani benim sadece kızlardan hoşlandığımı ve yani durumu anlattım yani. Sadece arkadaş olalım, tanışalım. Ben hayatını merak ettim. Bir Taylı olmak, Tayland'da ladyboy olmak nasıl? İnsanlar tarafından nasıl bakılıyor o göz, hani o göz nasıl? Onları öğrenmek istedim. Abi gayet normal. Burada dediğim gibi ladyboylar normal bir işe girip çalışabiliyor. Normal hayatını ikame ettirebiliyor. Ve kimse onları yargılamıyor. Yani bir ladyboy mühendis gidip bir şirkette mühendis olarak çalışabiliyor yani. Kimse ona sen ladyboysun, burada yaşayamazsın, burada çalışamazsın demiyor. O yüzden Tayland o yönden bayağı ne diyeyim açık görüşlü diyeyim. İnsanların hayatına karışmıyor, yaptığı işlere bakıyor. Bu ablamız da bu insanlardan biri. Bu hayatı seçmiş. Herkes saygı duymalı. Ben saygı duyuyorum. Gayet zaten şahsi olarak insanlığı beni ilgilendiriyor. Gayet düzgün, iyi bir insandı. Hiçbir kötü amacı, hiçbir şeyi olmadan sadece bana iyilik yapmaya çalışan bir insandı. Teşekkür ediyorum. Yoluma devam ediyorum. Abi çıktık böyle gidiyoruz. Abi yine kahvaltı gününden merhabalar. Aslan abi dedi ben seni kurtarayım oradan gel. <laughs> Dedim abi sıkıntı yok. <laughs> Geldi aldı beni. Şimdi motorla gidip Türk kahvaltısına devam edeceğiz. Ufak bir sürprizim de var, onu da göstereceğim size. Kızlar da gözükmüyor ki. Uzakta kaldım. Ağır abiler her yerde.
Yerleri ayrı çekersin belki.
Ha.
Sahilde değil.
Aynen buralar. Hoş geldiniz gençler dedi. Abi burada böyle değişik tipli adamlar gelip kulağınıza marihuana diye fısıldıyor. Eğer onlara tamam alacağım derseniz şey yapıyorlar. Gidip polise şikayet ediyorlar. İşte polis bastı falan tam ticaret ortasında. Daha çok rüşvet koparıyorlar. Hayvan gibi para alıyorlar. 500 dolar 1000 dolar arası değişiyor yani. Gider ölürsünüz biter.
Boş boş oturuyorlar ya.
Abi bunlar nasıl para kazanıyor anlamıyorum.
Aynen. Yine biri gelip marihuana diyecek şimdi. Çakacağım ağzına en son. Adam önce şişe diyor. Sonra bakmıyorum. Kokain diyor. Burnuna böyle şey yapıyor. Ona da bakmıyorum. En son marihuana diyor kulağıma böyle. Ne varsa deniyor yani. Aynen.
Geçen sene biri gitti.
Tanıyor mu?
Tanıma mı gözde?
Abi, <laughs> şu elinde tuttuğu şeyi çekesim var da YouTube'a koyamam ya. Baksana şu tuttukları şeye.
Gerek yok.
Çok Hintli var ya.
Çok var.
<laughs> Bir baktı.
Hepsi bir araya geldi.
İyiymiş, kaç kaç kaç. <laughs>